Arkadaşlar bugün sizlere Temmuz ayının Yay burcunun yorumuna başlıyoruz. Yollarınız var arkadaşlar. Yollarınız var, böyle parça parça eşyaları sanki böyle üst üste koymuşsunuz, eşyayla bir yere gideceksiniz. Olabilir, belki bir ev tutmuşsunuz, bir kiralama, bir bir şey ama evden böyle parça parça böyle bir ev eşyasıyla bir yola gideceksiniz. Bir bayanla çok önemli bir konu hakkında konuşacaksınız. Duygusal anlamda birisinin hakkında o bayandan öğrenmek istediklerinizi öğreneceksiniz. O bayan da size işte, yani bu bir sanki aracı gibi biri, e, sanki o kişi duygusal anlamdaki yaşamış olduğunuz kişilerle sanki böyle bir aranız açık da ama bu erkeği tanıyan bir bayan, e, kimse bu bayanla böyle arada e, ondan ona laf, ondan ona laf, arada böyle birisi git gel olay yapıyor. E, bir şeyler o kişi hakkında size bir şeyler e, anlatacaktır. Evet e, arkadaşlar harf çıkmış. E, E ile B. E, B. Bunlar farklı kişilerdir. E, duygusal anlamda sizi düşünüyor. Bu e, her an her şey olabilir. Bir evliliğe kadar e, gidecek bir e, olayla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu aralar yüreğiniz kıpır kıpır, biraz heyecan, biraz böyle bir e, yerinde sanki duramamazlık gibi böyle bir e, cıvıl cıvıl böyle bir e, hayat e, şeyiniz var. Yaşamaya daha sıkıyla sarılmışsınız böyle. E, ileriniz aydınlık. Yapacağınız işinizde engeliniz yok. E, işle alakalı olayınızda bu aralar bir, bazılarınızda bir iş değişikliği olabilir. Yani işten ayrılma, bir başka işe geçiş ve ayrıyeten işinizde de bir kademe atlama olayıyla karşı karşıya geleceksiniz. Zaten bu fazla da çıkmamış bu akrep, şey pardon yay burcunun fincanında. Şimdi tabağımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir köstebek çıkmış. Köstebek falda iyi değil, sinsi bir hayvandır. Ayağınızın dibinde ve ayağınızın dibini, kuyunuzu kazan bir köstebeğiniz var. İri böyle birisidir. Her fırsatta bir açınızı yakalamaya çalışıyor ama siz ona fırsat vermiyorsunuz. Uzun zamandır küs olduğunuz kişilerle, e, yani uzun zamandır küs olduğunuz kişilere sırtınızı dönmüşsünüz. Fakat birileri aracı olacak. Özellikle bu bayramda bir barışma olayına adım atıyorsunuz. Yani küs olduğunuz kişilere böyle bir barışma adım. Hem oradan sizden hem o karşı kişiden böyle bir ön adım olacak, bir barışma var. Evet, e, bu yay burcu olanlarda e, bir ayrılma gördüm duygusal anlamdaki ilişkide arkadaşlar. Bir aldatma var.
Bayan erkek fark etmiyor bu. Ben bunu genel olarak diyeceğim. Ee, bir aldatma olayla karşı karşıyasınız. Aman dikkat edin. Bakın, eğer birileriyle bir arkadaşlık süreci yaşıyorsanız arkadaşlar, kararınızda net olun. Yok, e, bir laf var, e, yani e, çirkin sen böyle dur da güzel sen bana gel. Bir atasözü böyle yok. Ya birisiyle doğru dürüst devam edin ya da istemiyorsanızsa bitirin, başka ilişkiniz başlayacaksa onunla. Yok, birisiyle beraberliğiniz varken bir başka kişiye maymun iştahlık yaparsanızsa kendinizi aldatmış olursunuz. Bu bayan erkek fark etmiyor. Hem bayanlar için diyorum hem erkekler için diyorum. Biraz e, net ve kararlı olacaksınız. Yani aldatma iyi bir şey değil. Aldatma iyi bir şey değil. Yani bu aldatma e, baştaki öbür e, yorumumda da söyledim. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde yakalanırsınız. Bunda sıkıntı yaşarsınız. O yüzden e, çok e, bu işlerle fazla uğraşmayın. Eğer duygusal anlamda bir ilişkiyi güzel sürdürmek istiyorsanız da net olacaksınız. Evet, bir bayan koşarak kollarını açmış. Bir sınava mı bir bir şey kazanacak. E, yani bu sınav e, bayan erkek fark etmiyor. E, yanında çünkü bir erkek de var. Bir sınava girme olay var ama yüksek derecede puan alınmış. Önünüz aydınlık. Yapacağınızda hiçbir engeliniz yok. Yeter ki e, her konuda, sosyal yaşantınızda, özel hayatınızda, duygusal anlamdaki ilişkilerinizde net ve kararlı olun. Evet arkadaşlar, bugünkü Temmuz ayımızın Yay burcunu burada tamamlamış oldum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az geliyor, takipçilerime söylüyorum. Lütfen rica ediyorum. Bu da benim için çok önemlidir. Evet, özel bakım isteyenler WhatsApp'tan bana yazabilir. beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç numaradan, altmış üç yetmiş bir numaradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.